O zamanlar gariban bir çocuktu. Arabesk müziğin efsane ismi Ferdi Tayfur'un yıllar önce şarkılarını bestelediği, hayallerini şekillendirdiği yer nihayet ortaya çıktı. Adana'da bir saz ustasının küçük dükkanı. İşte büyük bir efsanenin doğuşuna tanıklık eden o mütevazı mekanın hikayesi. Mehmet Kaçar, Adana'da tam 60 yıldır saz ustalığı yapıyor. Ama onun için bu meslek sadece bir el sanatı değil. Çünkü bir zamanlar dükkanına gelen gariban bir genç onunla birlikte sazın tellerine ruhunu bırakmıştı. O genç henüz kimsenin tanımadığı Ferdi Tayfur'du. Yanıma gelirdi, saatlerce saz çalardı. Kaçar o günleri anlatırken gözyaşlarına hakim olamıyor. Ferdi Tayfur o zamanlar fakir bir çocuktu. Yanıma gelir, saatlerce saz çalardı. Şarkılarını burada besteledi. 5-6 yıl boyunca buraya gelip gitti. O besteler öyle kolay olmadı. Eksikleri vardı, düzelttik, tamamladık. Tam 2-3 yılını aldı o şarkılar. Bugün milyonların dilinde olan şarkılar işte o küçük dükkanda, tahta bir taburenin üstünde, eski bir sazın tellerinde doğmuştu. Bir gün otobüste giderken duydum. Ferdi Tayfur ilk şarkılarını çıkarmak için İstanbul'un yolunu tuttuğunda Mehmet Kaçar onu Adana'da beklemeye devam etti. Ama bir gün hiç beklemediği bir anda Ferdi'nin sesini duydu. Otobüste giderken radyodan Akşam Güneşi çalmaya başladı. Bir anda irkildim. "Eyvah, bu bizim Ferdi'nin şarkısı" dedim. Çok duygulandım. Sonra yanıma geldi. "Abi, nasıl durumlar?" diye sordu. Ben de dedim ki, "Vallahi artık kimse seni tutamaz" ve gerçekten de kimse onu tutamadı. Bir efsane işte böyle doğdu. Ferdi Tayfur'un Kır Çiçekleri, Akşam Güneşi, Yadeller, Mapuşhane gibi unutulmaz şarkıları işte o küçük Adana dükkanında filizlenmişti. O dükkan artık eskisi gibi değil ama duvarları hala yıllar önce yankılanan o nameleri hatırlıyor. Bir zamanlar gariban bir genç olarak sazının tellerine dokunan Ferdi Tayfur, o tellerle milyonların kalbine dokundu. Ve bir yıldız işte böyle doğdu.